Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdullah Demirkıran. Demirkıran Arsa Ofisi olarak Türkiye'de arsacılıkta bir numara diyeyim. Ne diyoruz? Ne altın, ne dolar, ne borsa. Edirne'den Kars'a tek yatırım arsa diyoruz. Biliyorsunuz sevgili hemşehrilerim, Türkiye'den size selamlar getirdik. Her şeyin imalatı var ama toprağın imalatı yoktur. Onun için ne altın, ne dolar, ne borsa diyoruz. Ben bugün sizleri bir cep telefon parasıyla, bir laptop parasıyla, bir buzdolabı parasıyla sizleri arsa sahibi yapacağım. Lüleburgaz Evren sekizde, tüm Trakya'da üç yüz metrekare arsalarımız sadece ve sadece on bin euro. on bin euronun beş bin eurosunu nakit veriyorsunuz, beş bin eurosunu on ay taksit yapıyoruz. Vade yok, faiz yok, banka yok, ipotek yok, hiçbir şey yok. Demirkıran Arsa Ofisi ile baş başasınız. Eğer burada diyorsanız ya on bin euro çok büyük para diyorsanız Demirkıran Arsa Ofisi'nde yok, yok. beş bin euroya da var. iki bin beş yüz euroyu nakit veriyorsunuz. iki bin beş yüz euroyu yine on ay taksit yapıyoruz. Salı akşamı Türkiye saatiyle yedi otuzda Yatırım Borsası programında buradaki bu yayın yarım saat orada yayınlanacaktır. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İyi ki varsınız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. En büyük alkışlar meslektaşımıza gelsin, başkanımıza gelsin. Çok teşekkür ediyorum.